Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan, kendi ofisimizden bugün canlı yayın yapıyoruz. Biraz önce sokağa çıktık. Bodrum'un son durumunu, fırtınadaki etkileşimini videomuza çektik ve sizlerle şimdi paylaşacağız. Ama ondan daha da önemlisi Mazı'dan gelen görüntüler var. Mazı bölgesinden gelen görüntüler var. Oldukça kötü gözüküyor. Dün akşam gece itibariyle belediye ekipleri de sabaha kadar çalışmış durumdalar. Çünkü çok şiddetli bir yağmur yağmış ve sel meydana gelmiş. Özellikle Hurma sahiline doğru bazı işletmeleri de su basmış. Dün gece bayağı zor bir gece olsa gerek diye düşünüyorum. Hem Bodrum Belediyesi çalışanlar açısından hem de Mazılılar açısından. Oradaki görüntüleri de sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce isterseniz Bodrum'dan başlayalım. Bodrum'da şu anda, şu an itibariyle, yani on üç itibariyle biz bir saat oldu bu görüntüleri çekeli. Durum nasıl bir görün bakalım. Ondan sonra yine değerlendirmeye devam edelim. Burası şu anda görüntülerde gördüğünüz yer Azmaktaşı'ndan bir miktar önde Yula ve Moonlight'ın olduğu bölge. Gördüğünüz gibi dalgalar artık neredeyse yarım metre, bir metreye ulaşmak üzere. Rüzgar etkisini, fırtına etkisini oldukça sert bir şekilde gösteriyor. Burası Gözen Kafe'nin olduğu yer, Gözen Otel'in olduğu bölge. Ee, burada da yine binalara çarpan dalgaları görüyorsunuz.
Evet Esra Hanım, e, doğru söylüyorsunuz. Mazı son dönemde en çok etkilenen bölgelerden bir tanesi oldu. Önce yangın, şimdi de e, sel felaketiyle savaşıyor diyelim. Ağacın ve ormanın olmadığı yerde sel tabii ki daha da etkili oluyor. Önceden e, orman bölgesinde sel olmasını engelliyordu tabii. Şimdi artık e, dağlar, ormanlar çıplak kaldığı için sel daha çok etkili oluyor. Bu görüntüler e, mandalin e, barının olduğu, ben trafikten çektim burayı e, ve mandalin barının olduğu gördüğünüz gibi dalgalar e, karayı dövüyor ve su çırpıntıları da neredeyse üç dört metre yükseliyor. Bina boyu dediğimiz dalga değil, sadece suyun çarpma etkisiyle o damlacıkların yaptığı yükseklik. Sakın yanlış anlamayın, dalga boyutu asla öyle beş altı metre değil veya bina boyu değil. Bunu özellikle ifade etmiş olayım. Evet, Bodrum'daki görüntüler bu şekildeydi. Ee, şimdi Mazı'ya bakalım. Mazı'daki durum nasıl? Ee, oradan gelen videoları da ben e, klip haline getirip fotoğraflarla birlikte sizlere aktaracağım. Ee, oradaki durum gerçekten e, sıkıntılı gözüküyor. Onu da e, sizlerle paylaşalım.
Yere geçiş yapamıyoruz.
Durum bu şekilde.
Su seviyesinden dolayı o tarafa geçilmiyor. Mazgalın boyutu çok küçük. Su çok yavaş gidiyor. Evine geçemeyen e, vatandaşları kepçeyle geçiriyoruz müdürüm.
Evet, görüntüleri e, görüyorsunuz. Burada e, sel hakikaten yolu kaplamış durumda. Bazı noktalarda yol kapanmış durumda ve e, insanlar evlerine geçebilmek için belediyenin e, işbirliklerini kullanmak durumunda kalmışlar.
Burma sahilde Güven Apart. E, apart sahibinin yaşadığı ev
Evet, burada da Güven Pansiyonu sanıyorum. Burası da artık su basmış, çamur basmış daha doğrusu.
su içinde.
Bayağı bir su almış. Bu boşalmış hali.
Peki şurada duvardan falan kırsak bu su geçmez mi acaba? Yok yani
Belediye ekipleri destek olmaya çalışıyor.
Şey, belli olan yer.
Gece boyunca e, Mazı bölgesindeki
Yine Güven Apart'ın deposu.
Bodrum Belediyesi'nin ekipleri.
Güven Apart'ın içerisindeki sular boşaltılıyor.
Oo. Odaların içi tamamen su dolmuş durumda.
Müdürüm, bu hurmada sahile inen yol üzerinde e, bu alanda iki tane bahçe evi var. Orada evleri su basmış. E, şu anda sahile inen yolda da diz seviyesinde su var. E, biz mazgalı açtık. Mazgaldan şu anda su yavaş yavaş çekiliyor. E, kepçe de gelmek üzere şu anda. Kepçeyle de temizliğini yapıp daha sonra su basan evlere geçeceğiz. Şu anda evlere geçiş yapamıyoruz. Su seviyesinden dolayı o tarafa geçilmiyor.
Evet, bunlar da fotoğraflar. Fotoğraflardan da Mazı'daki durumun vahametini görüyorsunuz. Bu arada e, özellikle Kızılağaç bölgesindeki yol e, durumuyla ilgili de e, bir yayın yapacağız. Onun hazırlıklarını da yapıyoruz. Bölgedeki e, insanlar gerçekten çok mağdur durumdalar. E, sıkıntı yaşıyorlar, çok sıkıntı yaşıyorlar. E, oranın da bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bununla ilgili bugün çarşamba kahvaltısında da çok e, sohbet edildi konuyla ilgili. E, ve e, ben ilk defa bu kadar sert eleştiriler duydum çarşamba kahvaltısının müdavimlerinden. Oldukça enteresan da. Evet, görüntüler bu şekilde. Ee, biz e, bir yandan görüntüleri de yanda tekrar paylaşmak istiyorum sizinle. Bir yandan da sohbetimiz devam etsin.
Evet, Mazı bölgesi en çok etkilenen bölgelerden bir tanesi. Yalıkavak'la görüştük, Şenol Cömert'le. Şenol Cömert'ten aldığımız bilgiler doğrultusunda Yalıkavak'ta çok önemli bir durum, sakıncalı bir durum, sıkıntılı bir durum yok. Eğer olursa yine canlı bağlantıyla Şenol'dan da o bölgedeki durumu sizlere aktarmış olacağız. Eğer bölgenizde bir sıkıntı varsa bunun işte videolarını bizlere atın. Biz de onları kamuoyuyla paylaşalım. Bizim yapabileceğimiz görevimiz anlamında bunu söyleyebilirim sizlere. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Fırtına yarın öğleye kadar devam edecek aldığımız bilgilere göre. Öğleden sonra biraz şiddetini düşürecek diye aldık bilgileri. Umarız çok bir sıkıntı olmadan bu badireyi de atlatırız. Ama Şubat ayı fırtınaların yoğun olduğu bir ay olacak. Mart'ın ortasına kadar da bu şekilde sürecek. Herkes çok dikkatli olmak durumunda. Özellikle dere ve e, selin olduğu, klasik olarak selin olduğu bölgelerde mutlaka araçların yol kenarlarına çekilmemesi gerekiyor. Daha uygun yerlere çekilmesi gerekiyor. Hem araçların zarar görmemesi açısından hem de e, o araçlar yan dönünce selde e, yolu, selin yönünü kapatıyor ve daha çok zarar oluşuyor. Onu da özellikle sizlere e, bildirmiş olalım. E, belediye ekipleri gördüğünüz gibi şu anda e, çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Herkes teyakkuz halinde. Ee, ama yurttaşların da kendine üzerlerine düşen e, sorumluluklarını yerine getirmeleri ve ona göre hareket etmeleri gerekiyor. Evet, burada yayınımızı tamamlıyoruz. Ee, Bodrum'dan çektiğimiz bu görüntülerle e, yayınımızı tamamlayalım istiyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.